Değerli arkadaşlar merhaba. Emre Çimen ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi baronu bir salacağız, tanıştırmak için. Bakalım neler olacak. Muhtemelen bir ufak bir arbede yaşanır belki ama inşallah yaşanmaz. Ben yaşanması taraftarı değilim. Bunu hep söylüyorum ama bunların da tanışmasını da istiyorum. Beraber bakalım. Dur paşam, dur. Dur paşam, geç. Şimdi bakalım. Yani tanışmaları şart. İzleyelim bakalım. Birbirlerine nasıl bir tepki verecekler. Bu deli şu an hatta eşinmeye meşinmeye başladı. Çok aşırı sert bir hayvan ya. Bunu geceye bile alıştırmak zor olacak ya. Yani büyük ihtimal saldıracak çünkü. Bakalım nasıl bir tanışma olacak. Şu anlık iyi gibi. Evet, şu anlık fena değil. Baron onun dişi olduğunu anladı. O da bir hırlayıp bıraktı. Baron! Baron şu an tüm yerlerine parfümünü aşılıyor. Bugün iş çok fazla. Baron! Bak sana kız arkadaş getirdim oğlum. Senin tipin yeri nasıl dikiliyor? Nasıl dikiliyor?
Ya benim baronumdan öyle korkarsın. Bak bakalım neymiş. Ya hanımefendi. Öyle sertlik mertlik çocuklara gelip dövmeler mövmeler. Hayırdır sen? Baron! Kim oğlum bu? Kim bu kız? İyi, güzel oldu. Güzel oldu. Belki ufak bir arbede falan olur. Daha sonrasında ama alışırlar. Bundan alışırlar, evet. Onu gördük. Ve küçükle en önemli, benim için en önemli şey Paris ve gece. Paris bilhassa en önemli olanlardan. Ama ona kesinlikle baskınlık uygulayacak yani bunda o kapasite fazlasıyla var. Zaten baksana kulaklarını falan da kesmişler. Belli psikopat bir şey. Bakalım bir. Rehabilite yapacağız. Şimdi el arabasını alalım. Şu varilimizi getirelim. Gecenin içeriği toparlayalım, düzenleyelim. Ondan sonra otlarımızı yerleştirelim. Derken güzel başlayalım güne. Şimdi biraz böyle gergin ve şey başladım. Korkulu başladım açıkçası. Gerildim yani bayağı. Ondan dolayı devam etmesini, güzel bir şekilde devam etmesini istiyorum. Şimdi bakalım. Sobamız bayağı dolmuştu. İki tane bacasıyla attım. Şu an mükemmel çekiyor. Bir de şu boruyu söktüm, temizledim. Mükemmel oldu. Şimdi köpeklerin yemeği hazır. Hani bir laf vardır, bir tabir vardır bilirsiniz. Senin çenenin bağına derler ya. Ha işte. Ya hakikaten ya. Bunun çenesinin bağına ya. Ya bir saniye susmaz mı bir hayvan ya? Ha, sustu. Susmaz mı dedim, sustu. E başladı. <laughs> Arif ya Resulallah ya. Yemin ederim kulaklarım gitti ya. Hiç susmuyor. Mübarek. Şimdi yemeklerini verelim. Yeni gelenin de diğerlerinin de. Bu arada onlar tanışmayı geliştiriyorlar. İyi bari. Şimdi köpeklerimizin yemeklerini hazırladım. Verelim şunu misafir yeni gelene verelim. Vallahi ayağa kalkmıyor. Gel kızım. Gel bakalım kızım. Al bakalım hadi bu senin.
Huyun suyunu da bilmiyorum şimdi. Yemeğe belki mızırdır. Isırır bizi. Ye bakalım, afiyet olsun. Paşa'yı görüyor musunuz? Paşa. Paşa biraz hasta. Baron. Onun vermiş olduğu şeylik var. Bir de şey bir köpek ya. Ağır bir köpek. Ağır başlı. Saygılı. Gerçekten süper bir hayvan ya. Bayılıyorum ona ben. Bu kızımız çok sert. Tarçın orada Tarçın'ı sahiplendirebilirim ya. Gerçekten. Var isteyen zaten. Onu sahiplendirebilirim çünkü yani burada komşu da rahatsız oluyor. Hiç susmuyor arkadaşlar. Bir saniye susmuyor ya. Muhtemelen onu sahiplendiririm. Paşam benim. Oğlum. Gel bakın baba. Al bakın baba. Baron baba. Hadi ye bakalım paşam benim. Benim nazlı bir küçüğüm. Büyüğüm de küçüğüm. Babam. Yarasın benim oğluma. Yarasın benim oğluma. Şimdi onu açsam ben arkadaşlar. Hani belki şimdi diyen olacak ya onu da aç. Açsam şimdi onu orada. Bak baron tamam böyle kızıyor, bir sıkıyor bırakıyor yani. Tamamen şey korkutmak amaçlı şey değil. Ciddi değil ama şu anki gelen var ya, içinden geçer onu yani. Sıkar öldürür yani. O yüzden yemeğin önüne koydum. Bak ağzını dilini yapıyor hala. Yani sanki aç gibi. Ya bir enteresan çocuk tabii. Ama bak yemeğin önüne koydum. Yemiş de. Kalmış. Tam şu an yanıma gelmek istiyor ama problem büyük yani. Şimdi bu yanıma gelse ne olur? Şunun yanına gitse. Vallahi yer bunu ya.
Aç olan öyle yiyor ki arkadaşlar bak. Orada ne var? Makarna var. Et var. Et, kemik suyu var. Zaten kemik suyuyla pişiyor. Tereyağı var. Ekmek var. Yani o kadar güzel bir besin ki aslında. Ben yerim onu yani. Köpeği geçtim. Ama yiyenle yemeyen işte mesela. Baron çok yemiyor. Çok yemeyi tercih etmiyor. Ama yiyen yiyor yani. Karolin de çok güzel yiyordu mesela. Arkadaşlar küçük arkadaşı Tarçın'ı sahiplendireceğim. Onu isteyen de var. Geçen benim çok sevdiğim bir arkadaşım çok beğendi onu. Dedi ya yavrusu bitti, yanında bir tane daha olsa ben de alırdım falan. Hatta gittik baktık. Oradan onları toplamışlar ya da birileri almış. Veremedik ona. Şimdi o da çok mutlu olacak. O tarçına bayıldı. O da onun olsun. Şu an biz iki, bir dişi bir erkek bir de Paris bize yeter ya. Çok hiç susmuyor. Yan tarafta komşular var, rahatsız oluyor. Geçen rahatsız olduğunu yani söyledi bizzat. Kendine zarar veriyor, ortalığa zarar veriyor. Minik, yapacak bir şey yok. Onu sahiplendireceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun sizin de. Bu kanalda neyse, nasıl başladıysak sizin bilginiz olduysa, nasıl bitirdiğimiz zaman da sizin bilginiz olacak. Benim emeğim varsa sizin de emeğiniz var. Siz de izleyici olarak beraber yol alıyoruz. Ondan dolayı bakın bir yaklaşık olarak şöyle söyleyeyim size. Büyük bir tepsi zaten zor kaldırıyorum. Tam dolduğu zaman 3 kilo civarındadır. Bakın tertemiz. Şimdi kemiğini yiyor mesela. Yiyen hayvan güzel ya. Yani baron onu beğenip yememişti arkadaşlar. Şunu görüyor musunuz? Kuzu kaburga. Baron bu senin, al oğlum. Al bakalım. Şimdi bu diğer kuzu kaburgayı da etli yani arkadaşlar, öyle şey değil. Bunu da bu kıza verelim. Al kızım, al. Al bakalım kızım. Al bakalım, afiyet olsun.
Oh götür vallahi. Helal olsun. Senden anlaşacağız tamam mı? Ama böyle çok sert olmak yok. Yani zarar vermek yok. Sert olabilirsin şöyle. Ama zarar vermek yok yani. Kimseye, kendine, bir başkasına. Paşam afiyet olsun sana. Güzel oğlum benim. Yakışıklım benim. Şimdi onlar yemeğini yesin, biz de şu el arabasını alıp gecenin otlarını getirmem lazım. Neyse. Onu birazdan yapalım. Geceyi de bir çıkarıp bağlayalım. O da şurada takılsın. Şimdi şuradan ipimizi alalım. Bu da bir stres atsın arkadaşlar. Bu da benim kuzumdur o. Babanın aslanıdır o. Oğlum benim. Yakışıklım. Sineklerden başımız dertte. Dur bakalım babacık. Dur bakalım. Benim babam. Dur bakayım paşamaz şu ışıkları unutmuşuz bak açık. Dur. Dur şimdi bir tane. Seni de bir çıkarıp bağlayalım. Sen de havanı al. Gel. Hani temizliğini yapalım. Yavaş. Yavaş. Yavaş gece. Yavaş. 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 Yavaş oğlum. Yavaş. Hayır ısırma. <laughs> Şol iş. Hayır. Geç. Hayır. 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 Baron. Baron. Hayır. Gel gece. Gel. Oğlum bir durun hemen karışmayın. Gece az sakin ol sen de paşam. Sakin paşam. Sakin paşam. Dur paşam sakin. Sakin. Dur şunlar da geliyor gaza. Dur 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 oğlum dur dur. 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 Tamam. Baron'un biliyorsunuz çifte attı, dişleri kırıldı. Dur oğlum dur. Dur sakin ol. Paşam benim sakin ol. Hadi bakalım. Hadi sakin sakin gez. Buna bir tane elma vereyim. Al. Al gece. Al oğlum. Gece al. Al paşam. Al. Al. İstiyor musun elma? Al. Gece. Al.
Benim güzel oğlum benim. Yakışıklım benim. Öyle böyle hareketler yapma babacığım. Bak hiç hoş değil ama. Gerçekten bak. Seninle dün ne anlaştık? Birbirimizi daha üzmeyeceğiz değil mi? Tamam mı paşam? Hadi. Kızım. Merhaba. Şimdi şuraya bir düzen verelim. Değerli arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Destek olmak için, destek vermek için, destek <laughs> kesmeyeceğim buraları bak. Desteğini esirgemeyenler için söylüyorum. Esirgeyenler, onlara diyecek bir şey yok. Teşekkür ediyorum. Ama desteğini esirgemeyenler için lütfen abone olup like atarsanız, yorum yaparsanız siz de bana destek olmuş olursunuz. Ben de mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.